Şiir elif, şiir lam, şiir yorumsuz kelam. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ne şairim ne de yazar, sadece şiir severim. Kendisini vefatından on yıl önce çiçekçi şiirini ayağa kalkarak ve ceketini ilikleyerek bir beyefendi ve naif kişiliğiyle şiirini okurken tanıdım. Mekanı cennet olsun. Kendisini biz çok güzel bilirdik. Allah ondan razı olsun. Halil Bey ile birlikte çiçekçi şiirini dile getireceğiz. Sürçülisan olur ise affola. Her mevsimde çiçekçiyim, sevip alana satarım. İşim budur gerçekçiyim, toplarım gene satarım.
Her mevsimde çiçekçiyim, sevip alana satarım. İşim budur gerçekçiyim, toplarım gene satarım.
İşte şimdi mevsim bahar, bülbül eder ah ile zar, ayva turunç nar dahi var, söyle başka ne satarım.
İşte şimdi mevsim bahar, bülbül eder ahile zar. Ayva, turunç, nar dahi var, söyle başka ne satarım.
Gül yollarım gelmeyene, üzülürüm almayana, gül kıymetin bilmeyene, turpla lahana satarım.
Omuzumda heybe dedim, bir gözüne gülü koydum. Dolaşırım adım adım, bütün cihana satarım.
Kimi beydir kimi hatun, ben de gül alırım satın. Karga bilmez gül kıymetin, gider şahana satarım.
Kimi beydir, kimi hatun, ben de gül alırım satın. Karga bilmezse kıymatın, varır şahana satarım.
Osman Konak gül dererim, yaprağı olmaz zararım. Sevgi dolu dost ararım, gülü bahane satarım.
Osman Konak gül dererim, yaprağı olmaz zararım. Hep maksatım dost ararım, gülü bahane satarım demiş Osman Konak.
Teşekkür ederiz.